İkinci elemanlar topluluğumuzda da komparatörler yer almakta. Komparatörler ne işe yarıyor dersek özet olarak karşılaştırma yapmamızı sağlıyorlar. Büyük, eşit, küçük eşit tarzında. Komparatörleri kullanmak için bizim data block'a ihtiyacımız oluyor. Hemen ilk başta data block nasıl açılır onun üzerine konuşalım. Sağ tıklayıp Insert New Object'ten data block gördüğünüz gibi. Buradan seçiyoruz. Data block 2 ismini veriyor tabi birincisi olduğu için. Buradan OK dediğimiz zaman data block 2 ekranımıza geliyor. Biz videomuz uzun olmasın diye önceden data block 1 adında bir tablo oluşturduğumuz için şöyle onları da açalım. Evet, peki bu data block ne işe yarar? Data block bizim burada karşılaştırma yapacağımız değişkenleri yazdığımız kısımlar aslında. Şimdi bunların hepsini bir ekranda görmek için şöyle bir küçültelim. Evet. Sağ tarafta bizim data block kısmımız, sol tarafta PLC programımız. Şöyle bir saniye. Sağ altta da simülasyonumuz var. Şimdi simülasyonumuzu ilk başta run almadan önce programımızı yükleyelim. Yükledikten sonra run moduna otomatik geçtim. Ardından simülasyonumuzu run moduna aldık. Şimdi şuradan inceleyecek olursak şurayı da açalım. Buradaki sıralamaya göre yaptım ben integer olanlara. Alt taraflar double, böyle devam ediyor. Mesela şuradan birinciyi seçtik diyelim. Bunun anlamı şuradakiyle eşit oluyor. Yani eşitse equal'dan geliyor aslında. Devam edelim biz. Evet, birinci şartımıza bakarsak double data block 1 içindeki data block V0 demişiz. Yani Word 0. Adres belirtmişiz şurada. Bu adresi şu alt taraftakiyle kıyaslayıp sonucu buraya aktarıyoruz. Şimdi bizim elemanımız eşitse olduğu için hemen bakıyoruz buradan. 0.0 eşitse 1. Bunun şu anki ilk değeri 1. Dolayısıyla 1 1'e eşit olduğu için çıkış aktif. Alt kısma geçiyoruz. Bunun kullanım şekli de şu şekilde. Bizim verdiğimiz iki değer arasındaysa, yani ne üsttekine eşit ne alttakine eşit ise bunun çıkışı aktif oluyor. Onu da hemen şurada görebiliyoruz. Ara 1'e 2 demişiz. Ara 2'ye 4 demişiz. Dolayısıyla bu 3 olduğu durumlarda çalışacaktır. Bir alt kısımda büyükse elemanımız bulunmakta. Data 1 data block nokta data block 1 nokta data block word 6 dediği adrese baktığımız zaman büyükse değişkenimiz bulunmakta. Bunun ilk değeri de 3.
3 2'den büyük olduğu için çıkışımız aktif. Ardından küçükse değişkenimiz bulunmakta. Hatta sağa sola gitmektense direkt şuradan kontrol edebiliyoruz. Buradaki değerimiz 1. 1 2'den küçük mü? Evet. Dolayısıyla çıkışımız aktif. Alt kısımda büyük eşitse ve küçük eşitse bulunmakta. Burada da her ikisi de 3 3 gördüğünüz gibi. Bunlar aktif. Şimdi diyelim ki biz buradaki bir değişkenimizin değerini değiştirmek istiyoruz. O kısımda şöyle bir şey yapıyoruz. İlk başta hemen kafamız karışmasın. Şuradan data bloğumuzu açıyoruz. Büyük ekrana geçtik. Evet, büyük ekrana geçtikten sonra şu anda bu sağ tarafta gördüğünüz ilk değerleri. Biz bu değerleri değiştirmek istediğimiz zaman ilk olarak şurada gördüğünüz monitör modunu on ediyoruz. On pozisyonuna geçtikten sonra sağ tarafta gördüğünüz gibi şu anda actual, yani gerçek değer seçeneği karşımıza çıktı. Şimdi biz burayı direkt değiştiremiyoruz. Şuradaki değeri değiştirmek için ilk olarak şuradaki gerçek değeri değiştirmemiz gerekiyor. Biz ilk burada bir değişken atadığımız zaman şu değeri biz veriyoruz. Bu değişkeni sonradan değiştirmemiz gerektiği zaman online modu alıyoruz. Ardından içine hangi değişkeni, hangi rakamı girmek istiyorsak giriyoruz. Örneğin ben şu anda 45 girmek istiyorum. 45 girdikten sonra bunu ilk başta PLC'mize yüklememiz gerekiyor. Onun için ilk başta stop konumunu alıyoruz. Ardından CTRL L kombinasyonunu kullanarak ve çıkan uyarıya da yes diyerek şu anda eşitse değişkenin içine 45 değerimizi atamış oluyoruz. Bunu kontrol için de şöyle yapıyoruz. PLC'mizi yükledikten sonra run modunu alıyoruz tekrardan. Şu en üste çıktığımız zaman, bunu seçtiğimiz zaman görüyorsunuz. Data block 1 nokta data block word 0 adresinin içine 45 değeri atanmış durumda. Yani bu da demek olur ki burası bizim eski değerimiz, burası da güncel değerimiz. Evet, sıradaki eleman dizimizde konverterler.